Herkese merhaba. Bugün konumuz mekanik bel ağrısı. Yani bel fıtığı, spinal stenoz gibi bir tanı almamanıza rağmen oluşan bel ağrısından bahsedeceğiz. Buradaki temel sebep kor bölgesi kaslarının zayıflığı. Kor bölgesi kasları omurgayı güzelce saran, onlara çok iyi bir destek görevi sağlayan kaslardır. Bizim temel hedefimiz sağlam, kuvvetli bir kor bölgesi oluşturmak, dolayısıyla da iyi bir gövde kontrolü sağlamak. İyi bir gövde kontrolü olmadan ne düzgün bir duruştan söz edebiliriz, ne de kuvvetli kol bacaklarla. Hadi başlayalım.
Kalçamı sıkarak önce kalçamı sonra omurgalarımı tek tek kaldırıp omzumun üstüne doğru yükselirken tekrardan omurgalarımı tek tek yere doğru bırakıp en son kalçamı bırakıyorum ve hareketi tekrarlıyorum.
İkinci hareketimiz plank. Öncelikle böyle durmuyoruz. Belimdeki o oyuntuyu istemiyorum. Karnımı ve kalçamı iyice sıkıp belimi düzleştirip omurgamda düz bir hat oluşturuyorum. Ellerimle iyice sırtımı yukarı doğru itiyorum. Dizlerimi büküp kaldırdım. Dizlerimle ayak bileklerim aynı hizada, dik durmaya özen gösterirken bu şekilde bekliyorum. Zorlanırsam ellerimle yerden destek alarak bekleyebilirim. Karnımı iyice sıkıp başımı kaldırıyorum. Karnım hareket boyunca hep sıkılı kalacak. Bacaklarımı bir ileri bir geri oynatıyorum.
Son egzersizlerimiz aslında sayfamda bulunan omurga sağlığı başlıklı videoda. O videodaki egzersizlerle omurga çevremizdeki kasları güzelce esnetiyoruz. Ardından güzelce kuvvetlendirerek bel ağrısından kurtuluyoruz. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın.